Kanka kız tiramisu yapmış lan. Fotoğrafa bak.
Kaldırsana fitreyi.
Kaldırdım.
<laughs> Ne bu?
Aşure.
如果不是亲眼所见，我是万万不敢相信的。
มินพิชยาบุมนัดดาปานภา เดชติกาอภิสดาอุลสยายา มินชนิดาปอจิชดาคิดโหหวัง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังส่วงมีหนังส่วงแล้วจะกิน
Rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem. Sen beni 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 gönlümü gelemedi kendini beni beni yamacıma gelemedin amacına varamadın.
Beyler, eski sevgilim alt kata taşınmış.
Omuzlarınca bir yoldayım. Ha, bir güzel sıvalık. Be amına kodumun çocuğu. Daha geçen haftakiler duruyor. Yakmaz mıyım ben şimdi senin götünü?
Okulumuzdaki yabancı öğrencilere merhaba demeyi öğretiyorum. Say merhaba.
Ananı sikeyim.
Elif Ada, Elif Ada, annenle baban evlendiğinde sen neredeydin?
Babaannem gildeydi.
Sen içki mi içtin? Ya ne yapsaydım burada herkes içki içe ben süt mü içseydim?
Zor tutuyorum kendimi. Volkan yapıp bulacağım bir tane.
Selamünaleyküm Kamil abi.
Aleykümselam.
Helal et.
Otherwise they fight down.
En büyük hayalim Rabbimin yakın zamanda canımı alması.
You trust me?
Yeah.
Let's see it. Stand right here. Bring
I'm coming in.
You trust me? Yes. Never trust anyone.
Arkadaşlar selam aleyküm. Gördüğünüz gibi beklenen an geldi, kar şu anda yağıyor.
Abi kolay gelsin. Bir tane kısa parlament alabilir miyim? Ne kadar kısa?
Neyse takılıyor herhalde, bozuntuya vermeyeyim.
Önündeki kadar. <laughs> Doktor bey, bu pansuman işi kısa sürer değil mi? Ne kadar kısa?
Ersin Üskün.
Biz bir şey anladığımız.
Hak ettin mi bunu?
Daha
Sonra da şey mi diyeceksin? Eşittir bir vales mi diyeceksin?
Bir vales etmez.
Bir haftadır iş için. Çekinecektim fotoğraf. Gittim fotoğrafçıya. Otur dedi, gülümse. Gülümseyemem dedi. Bu benim için zor. Fazla değil, 3 saniye vesikaya yeterli. Her yanı mahvettim. Geceyi dar ettim. Kalbime zindan ettim. Desinler lanetli. Bu çocuk sabretti. Her şeyden vazgeçti.
That's red nigga. Ric Flair nigga. The power's in my hair nigga. I get this bitch a chair nigga. Soho, a Tribeca.
Şirin baba, Şirin baba, Sakar Şirin benim.
Thinks I'm a loaf of bread.
Sonuna kadar gideceğim, yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar. Baba fürdü familya.
Bitir! İşte bu!
My little pony, my little pony. My little pony.
Anne.
Annem bir şey oldu.
Şu bebek nasıl sence?
Annem dur be. Kimin şeyi?
Nasıl bu bebek?
Anneciğim ay bilmiyorum, çok kötü.
Görüntülü konuşmadayız.
Nasıl görün? Kim o?
Esra'nın kuzeni.
Ay maşallah çok güzel.
มีหนังแดงและจะกินหนังส่วง
Ekin! Ekin acil buraya gelmen lazım çabuk. Çabuk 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 çabuk. Işığı kapatsana.
Abi. Gerizekalı! Anne!
Le. Le.
Allah belanı!
Oğlum ne güzel yapmışlar lan. Denizin üstünde cami var.
O cami değil ki.
Nasıl?
Ya amına koyayım birader ya. La oğlum. Oğlum Osman Bey değilsin lan dur. Lan oğlum dur.
Ersin Üskün.
Hay ananın amına koyayım ya.
Zehirlendi turuncu bir ateş gibi sıcaktı, aşkı kalbimi tutuşturan tek sen olacak.